Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sırada değişken değiştirme yöntemiyle çarpanlara ayırma var. Bu kısımda bence oldukça zevkli bir kısım. Şimdi bu ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu çözümlü sorumuz bu arada. Şimdi gençler biz sorumuzda x üzeri eksi bire a diyeceğiz. O zaman şurayı düzenlemeye başlıyorum. X üzeri eksi birin karesi demek. Çünkü üstünü üstü, üslü ifadelerde çarpılır. Yani bakın burası eksi iki oldu. Eksi üç çarpı x üzeri eksi bir eksi dört. Biz x üzeri eksi bire a dedik. A'nın karesi eksi üç çarpı a eksi dört. Çarpanlarını ayırıyorum. A, a çarptım a kare. Şimdi burayı da şöyle yapabiliriz. Eksi dörde bir yapsak çarpınca eksi dört oluyor ama ortaya bakalım şimdi. A kere bir a, eksi dört kere a, eksi dört a. Toplayınca ortayı veriyor mu? Bakın. Toplayınca ortayı veriyor. O zaman ifadem düz yazıyorum. Dikkat edin. A eksi dört ile a artı birin çarpımı şeklinde. Peki biz hangi ifadeye a demiştik gençler? Şuradan devam edelim. Şöyle. Yazalım burayı. A, x üzeri eksi bire a demiştik. X üzeri eksi bir, eksi dört, x üzeri eksi bir artı bir. Peki bu x üzeri eksi bir ne? Şimdi x demek ve x bölü bir demek aynı şey. Üstünde ne var? Eksi bir var. Biz buna ne demiştik? A demiştik. Neyse A yazmaya gerek yok gençler. Şimdi ben bu ifadeyi bakın ters çevireceğim. Artık burası eksi bir değil bir olacak. Ters çevirdiğim için eksi artıya dönüştü. E bir sayının üstünde bir varsa cevap nedir? Kendisidir. Yani x üzeri eksi bir demek bir bölü x demektir. bir bölü x eksi dört çarpı bir bölü x artı bir. Bize çarpanlardan biri, çarpanlarından biri hangisidir diye soruyor. Bakın E seçeneğine bakın. Aynı şeyi bulmadık mı? Evet, gördüğünüz gibi aynı cevabı bulmuş bulunuyoruz. Bu çözümlü sorumuzu devam edelim. Yine aynı taktiği uygulayacağım. Nasıl yani? Sorumuzda gençler ben x kübe a diyeceğim. Tamam mı? O zaman şöyle olmaz mı? Düzenleme yapalım önce. X üzeri altıyı görüyorsunuz. X küp yazacağım. X küpün karesi bakın burası altı yaptı mı? Yaptı. Bakın yine yazıyorum. X küp yerine a yazacağız şimdi. A'nın karesi eksi a eksi altı. Çarpanlarını ayıralım.
Eksi altı ne? Çarpınca eksi üç ile ikiyi çarparsak eksi altı değil mi? Gençler. Toplayınca ortayı verecek mi bakıyorum. Burası iki a. Burası eksi üç a. Toplayınca eksi a diye ortayı verdi mi? Verdi. Çarpanlara ayrılmış hali düz yazıyoruz. A eksi üç. Düz yazıyoruz. A artı iki. Devam edelim. Biz hangi ifadeye A demiştik? Şuraya da yazayım aynısını. Gördüğünüz gibi x küpü A dedik. X küp eksi üç, x küp artı iki. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor gençler. B'yi görüyorsunuz. Bakın. Çarpanlarından biri x küp eksi üç çıkar. Devam edelim. Evet. Bu ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi ilk bakınca gözüme şu çarpıyor. Bu parantezin içinde x kare eksi x yazıyor mu? Yazıyor. Bunda da var mı? Var. O zaman x kare eksi x'e ne diyorum? A diyorum. Tamam mı? O zaman burası bakın a olursa a kare eksi, burası da a, on dört a artı yirmi dört. Çarpanları ayıralım. A kere a, a kare yaptı. Burası da gençler eksi sekize, pardon, şöyle yapalım. Eksi sekiz olmaz tabii ki. Burası da eksi on ikiye eksi iki olsa çarpınca yirmi dört yapar. Toplayınca ortayı verecek mi bakalım. Eksi iki a eksi on iki a toplayınca da gerçekten ortayı verdi. O zaman çarpanlara ayrılmış halini yazalım. A eksi on iki a eksi iki, pardon iki, on iki yazdım. A eksi iki. Şimdi A neydi? Görüyorsunuz gençler. A'yı yerine yazıyorum olduğu gibi. X kare eksi x'ti. Eksi on iki var. Burada da ne var? A ne demekti? X kare eksi x'ti. Bir de eksi iki var. Şimdi bu ifadeler de çarpanlarına ayrılıyor. Nasıl yani? X kere x, x kare eksi dört kere üç eksi on iki yapar. Toplayınca bakalım ortayı verecek mi? Şurada yapıyorum. üç x eksi dört x toplayınca ortası eksi x oluyor. O zaman çarpanlarına ayrılmış hali yan yana yazıyorum bakın. X eksi dört ile x artı üçün çarpılmış hali. Çarpı bu ifadeye bakıyorum şimdi parantezime. X kere x, x kare eksi iki kere bir gençler eksi iki yapar. Bakalım ortayı bulabilecek miyiz? X kere bir x, x kere eksi iki, eksi iki x.
Ortayı buluyoruz gördüğünüz gibi. O zaman başlıyorum düz yazmaya. X eksi iki ile x artı birin çarpılmış hali. Çarpanlarından biri olamaz diyor. X artı üç, mesela x eksi dört var mı? Var. Bakın. X artı üç var mı? Var. Eledim. X eksi iki o da var. X artı bir var mı? O da var. Hangisi olamazmış? D seçeneği. Devam edelim. E bu soru nasıl yapılacak acaba? Strese girmeyin. Tamam, hiç gerek yok. Ben gençler dördüncü dereceden kök x'e a diyeceğim. Nasıl yani? Nasıl yapacağız? O zaman kök x ne olacak? Şimdi dikkatli dinleyin. Bunu üslü ifadeye çevirmeyi daha önce de göstermiştim. bir bölü dört. Aslında dördüncü derece, dördüncü dereceden kök x demekle x üzeri bir bölü dört aynı şey demek. Tamam mı? Çok güzel. Peki bana a'nın karesi lazım mesela. Şimdi a'yı böyle yazdık. Bakın. A'nın karesi demek olunca buranın da karesini almayacak mıyım? Çünkü a demek x üzeri bir bölü dört demek. Evet. O zaman üstüne üstüne yapılıyordu? Çarpılıyordu. bir bölü dört ile köşede ikiyi çarpalım. bir bölü ne yapar? iki mi yapar? Evet. A kare bu demek. Peki bu ne demek gençler biliyor musunuz? Bunu köklü yazacak olursanız bir içeride olur. Kökün derecesi de ne olur? iki. E hocam hala bu değil ama aynı şey değil. E, kareköklü ifadelerde karekök yazmanıza gerek yoktur. Zaten biz onun karekök olduğunu anlarız. X üzeri bir de zaten x demektir. Yani a kare ne demek oldu? Kök x mi demek oldu? Başlıyorum o zaman. Kök x yerine a kare yazıyorum. Eksi dördüncü dereceden kök x yerine ne yazacağız? Gençler a yazacağız. Eksi altı. Çarpanları ayırıyorum. A, A, A kare yapar. Eksi üçe iki çarpalım. iki a çarpalım. Eksi üç a. Ortayı veriyor mu bakalım toplayınca veriyor. O zaman düz yazıyorum. A eksi üç. Düz yazıyorum. A artı iki. Peki A olarak biz hangi ifadeye A demiştik gençler? Bu neydi? Dördüncü dereceden kök x demekti. X üzeri bir yazmanıza gerek yok orada. Başlayalım. Dördüncü dereceden kök x eksi üç. Dördüncü dereceden kök x artı iki. Çarpanlarından birini soruyor. Şu, değil mi gençler? C seçeneği yani. Şu dedim. Evet, devam edelim.
Diğer sorumuzdayız. Bu da çok klasik ve çok kolay olanlarından bir tanesi. Şimdi soruyu biraz düzenleyeceğim. Gençler, üç görüyorum, dokuz görüyorum. dokuz yerine üçün karesi yazabilirim. üç üzeri x artı bir var. Pardon, şurada eksi var. üç üzeri x artı bir var. Bunu nasıl yazabilirim? Üslü ifadelerden şunu biliyorum. Tabanları bu şekilde ayırabiliyorum. Aynı kalacak şekilde. Üstleri pardon. Üstte x artı bir yazdığı için bu üstleri ayırabiliyorum ama tabanını aynı kalacak şekilde ay- ayırmak zorundasınız. Bunu unutmayın. Böyle bir yazdım. Biraz daha düzenleme yapacağım. Şimdi gençler burası üç üzeri iki x demek oldu değil mi? E, şu yani iki kere x'ten dolayı. E, burası çarpma durumundaysa siz x ile ikinin yerini değiştirebilirsiniz. Peki üç üzeri bir ne demek? üç demek. Çarpmada da yer değişikliği yapabilirsiniz. Yaptık. Güzel. Şimdi diyorum ki ben üç üzeri x'e yine a diyelim. Tamam mı? Burası ne oldu? A kare eksi üç a eksi on. Şimdi çarpanları ayıralım. A, a, a kare yaptı. Eksi beşe iki çarpınca eksi on yaptı. Bakalım ortayı bulabilecek miyiz? iki a eksi beş a toplayınca ortayı veriyor mu? Veriyor. O zaman nasıl yazarız? Düz yazarız. A eksi beş a artı iki. Biz hangi ifadeye a demiştik? üç üzeri x'e a dedik. üç üzeri x'e a dedik. Gördüğünüz gibi çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ve biz ne buluyoruz gençler? B seçeneği olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.